Abi. Abi bagajın burasına telefonu nasıl sıkıştırmayı becerdin ya?
Bagajı aç.
Abi aç.
Abi açtığım an kırılacak o telefon, ben size söyleyeyim.
Aç. Kaldırma fazla.
Kaporta, harbiden kaporta yamulmuş.
Kırılmış mı abi telefon?
Yok, kırılmamış.
Nasıl becerdin?
Abi ben buraya koydum. Abi dur, tek mal varlığım, çekme.
<laughs>
Aç abi, aç bagajı aç.
Tek mal varlığı.
Abi bu bagajı o zaman tık diye açacağız, kırılacak o.
Hah.
Helal olsun. <laughs> Kırılmış mı? Çıkar bak.
Nasıl satayım, hiçbir şey yok.
Dur. Dur bir, bir dakika.
Çıkar bak.
Nasıl satayım?
Dur bir.
Al bunu tekrar kullan. <laughs>
Dur bir abi. Vallahi değilsin ha.
Sen de kamerayı al.
Allah'ım.
Hiçbir şey olmamış değil mi? Dur bir
Yok hiçbir şey yok.
Allah çarpsın sapasağlam.
bakayım.
Ya ben vallahi temiz çocuğum ya.
Vallahi. Helal para.
Dur bakayım.
Bak kılıfa bak.
Arabada dua et.
Kılıfa bak.
Ulan Allah'tan hiçbir şey olmamış ya.
Lan harbiden kılıf korumuş Yusuf ha.
Kılıfa bak.
Kılıf olmasa o çatırt ederdi.
Kalbin durdu gibi.
Abi tek mal varlığı. Vallahi kalbim.
Şey.
Vallahi kaportanın yamukluğa bak. Hepsi bunun yüzünden. beş yüz milyon
Ben hala...
Adamda boy var, gitmiş oraya koymuş.
dolar var. Abi.
Abi.